Herkese merhaba arkadaşlar. onda on yani on soru on cevap noktasında finansal muhasebe ders notları niteliğindeki dördüncü videomu çekiyorum. Hazırsanız başlıyoruz diyoruz. on tane soru ve on tane cevap. Hadi gelsin bakalım. İlk sorumuza baktığımızda ne demiş bana? Hesap kavramı nedir demiş. Hesap arkadaşlar işletmenin varlık ve kaynaklarında, gelir ve giderlerinde meydana gelen artış ve azalışların izlendiği çizelgelere biz hesap diyoruz. Geçtim ikinci soruya. Muhasebede çizelge kelimesi nerelerde geçer demiş. Muhasebede sadece ve sadece çizelge kelimesini iki yerde görürsünüz. Bir mizan, diğeri de hesaptır. Zaten hesapla olan durumdan bahsettim. Mizan neydi? Mizan da arkadaşlar yevmiye defterine yapılmış olan o kayıtların sistemli bir şekilde tarih sırasına göre yapılan kayıtların defteri kebir yani büyük deftere doğru bir şekilde aktarıp aktarılmadığını kontrol etmek için çıkarılmış olan çizelgelere de mizan diyorduk. Geldim üçüncü soruya. Hesabın şekli nasıldır ve nasıl çalışır diye sormuş. Hesabın şekli T şeklindedir arkadaşlar. Yani defter gibi aklınıza gelsin. T şeklindedir. Hesabın sol tarafı borç, hesabın sağ tarafı da alacaktır. Hesaplar çift taraflı çalışır. Çift taraflı kayıt sistemini kim bulmuştu? Tabii ki Luka bulmuştu. Buradan kendisini ne yapıyoruz? Anlıyoruz arkadaşlar rahmetle. Hesabın sol mu sağ mı? Sağ mı alacak mı? Nasıl olduğunu bilmiyorum diyorsanız şuradan bir tüyo vermek istiyorum. Sol taraf O harfinden aklınıza gelsin. Şöyle. Yani borç kısmı. Sağ tarafta A harfinden aklınıza gelsin. Alacak olduğu noktasında. Şöyle yaptım. Geldim dördüncü soruya. Hesabı borçlandırma ve hesabı alacaklandırma nedir diye sormuş. Hesabın sol tarafına yani bir kayıt yapılırsa o zaman hesabı borçlandırdım demektir. Hesabın sağ tarafına da bir kayıt yapılırsa o zaman da hesabı alacaklandırdım diyeceğiz arkadaşlar. Geldim beşinci soruya. Hesap açma ve kapama nedir diye sormuş. Hesap açma, eğer ki ben bir hesaba ilk defa bir kayıt açıyorsam o zaman hesap açma diyeceğim. Peki hesap kapama ne diye baktığımızda hesabın borç ve alacak tarafı birbirine eşitse o zaman hesap kapalıdır diyeceğim. Devam ediyorum. Altıncı soruya geldiğimizde hesabın borç kalanı ve hesabın alacak kalanı nedir diye baktığımızda borç kalanı borç toplamı ve alacak toplamı arasında ne yapıyoruz? Borç toplamı eğer ki büyükse hesabın alacak toplamından o zaman hesap borç kalanı verir.
Geliyorum alacak kalanı kısmına. Eğer ki hesabın borç toplamı alacak toplamından küçükse o zaman da hesap alacak kalanı verir diyeceğiz. Geldim yedinci soruya. Ne demiş bana? Hesapların işleyişi nasıldır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bilanço hesapları, bir de gelir tablosu hesapları vardı. Bilanço hesapları neydi? Aktifler yani varlıklar, kaynaklar yani pasifler. İşte varlıklar yani aktifler ilk açıldığında, ilk kayıtta ve artışlarda eğer bir varlık hesabıysa, eğer bir aktif hesapsa hesabın borç tarafına kayıt açıyoruz. Geldim kaynaklar kısmına yani pasifler kısmına. Eğer ben ilk defa bir kayıt açacaksam ve artış olacaksa o zaman ne yapacağım? Hesabın alacak tarafına kayıt açacağım. Geldim gelir tablosu hesaplarına. Gelir tablosu hesaplarında giderler ve gelirler yer alır sadece. Eğer ki bir gider hesabında ilk defa kayıt açıyorsam ve bir gider hesabında artış varsa o zaman hesabın borcuna kayıt açacağım. Bir gelir hesabında ilk defa bir kayıt açacaksam ve gelirlerde bir artış varsa o zaman da hesabın alacak tarafına kayıt ne yapacağım? Açacağım. Devam ediyorum. Geldim sekizinci soruya. Hesap türleri nelerdir diye bana sormuş. Hesap türlerine baktığımızda asli yani ana hesaplar, yardımcı hesaplar, düzenleyici hesaplar, geçici yani ara hesaplar, bir de nazım hesaplar yer alır. Geldim dokuzuncu soruya. Ne demiş bana? Ana hesap ve yardımcı hesap nedir diye sormuş. Şimdi ana hesap arkadaşlar bilançodaki işte aktifler ve varlıklar, gelir tablosundaki gelirler ve giderler ana hesaplardır. Peki bir örnek ver hocam. Ana hesaba arkadaşlar örnek olarak yüz kasa, yüz iki bankalar, yüz yirmi alıcılar, üç yüz yirmi satıcılar, bunlar bir ana hesaptır. Peki yardımcı hesaplara baktığımızda yardımcı hesapları biz ne yapıyoruz? Kendimiz açıyoruz. Ana hesaplar tek düzen hesap planında yer alır ama yardımcı hesaplar tek düzen hesaplarında yer almaz. Bunları kim açıyor? Biz açıyoruz. Neden? Karışıklığa sebep vermemek için. Şimdi yüz kasa hesabı var mı? Var. Ama benim sadece T L kasam var. Hayır. yüz sıfır nokta bir diyelim ki T L kasası, yüz sıfır nokta iki dolar kasası ya da yüz sıfır nokta üç euro kasası ya da yüz sıfır nokta dört yen kasası. Yani ne kadar çok alt hesap varsa bu hesapları ben kendim açıyorum. Geldim bankalar kısmına, diyelim ki yüz sıfır nokta yüz iki sıfır nokta bir dedim Yapı Kredi Bankası ya da yüz iki sıfır nokta iki, şurayı düzeltiyorum hemen.
İşbank gibi bu yardımcı hesapları tekrar söylüyorum. Benim ne kadar işime yarayacak yardımcı hesap varsa yardımcı hesapları ben açıyorum. Ana ama ana hesaplar yani asli hesaplar zaten tek düzen hesap planında yer alır. Onları ben açmadım. Zaten hazır bir şekilde varlar. Geldim onuncu soruya. onuncu soruda bana ne demiş? Düzenleyici hesap nedir? Nasıl çalışır diye sormuş arkadaşlar. Düzenleyici hesaplar asli hesapların gerçek değerleriyle gösterilmesini sağlayan hesaplardır. Şimdi bizim hatırlarsanız bir nolu dönem varlıklar, iki nolu duran varlıklar, üç nolu kısa vadeli yabancı kaynaklar, dört nolu uzun vadeli yabancı kaynaklar, bir de beş nolu arkadaşlar öz kaynaklar yer alıyordu. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Düzenleyici hesaplar sadece ve sadece bilanço tablosunda yer alır. Düzenleyici hesaplar kendi içinde ikiye ayrılır. Aktif düzenleyici hesaplar, pasif düzenleyici hesaplar olmak üzere. Aktif düzenleyici hesaplar sanki her ne kadar aktif tarafta yani varlık kısmında yer alsa da pasifler gibi hareket eder. Pasif düzenleyici hesaplar da her ne kadar pasif tarafta yer alsa da aktifler gibi hareket ederler. Tekrar söylüyorum, düzenleyici hesaplar ya kendinden bir önceki hesabı ya da bağlı bulunduğu gruptaki hesaplardaki ne yapıyor? Gerçek değeriyle gösterilmesini sağlıyor. Tekrar etmek gerekirse düzenleyici hesaplar sadece ve sadece bilanço tablosuna yer alır. Ne gelir tablosuna yer alır, ne maliyet hesaplarında yer alır, ne de nazım hesaplarda düzenleyici hesaplar yoktur. Bunu bilin arkadaşlar. Peki ben düzenleyici hesap olup olmadığını nasıl anlıyorum? Tabii ki kenarındaki eksi işaretinden anlıyorum. Ne yaptık arkadaşlar? onda on sorumuzu bitirdik. Mottomuz neydi? Bin yorum, bin beğeni bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Küçük bir ara, aradan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.